4-12 Aralık tarihleri arasında Tayland'ın Bangkok kentinde düzenlenen Muay Thai Dünya Şampiyonası'nda hem ilimizi hem de ülkemizi temsil eden ilimiz Kovancılar Hazar Spor Kulübü sporcusu Ahsen Duran dünya üçüncüsü oldu. Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren yaptığı açıklamada, geçtiğimiz gün Ahsen Duran'ı annesiyle birlikte kurumumuza davet ettik. Ahsen'i misafir etmekten büyük gurur ve onur duyduk. Ahsen'le yapmış olduğumuz sohbette Dünya Şampiyonası'nda kürsüye çıkacağını ve madalya alacağını konuşmuştuk. O da bizi mahcup etmedi. Dünya üçüncüsü olarak adını Elazığ'da unutulmazların arasına yazdırdı. Ahsen'i, hocasını, ailesini tebrik ediyor. Bundan sonraki süreçte de inşallah hem dünya şampiyonalarında hem de Ahsen'in önümüzdeki bütün uluslararası mücadelelerinde de yanında olacağız. O da inşallah bu kürsüye çıkma alışkanlığını yerine getirir. Elazığ'ın bir sporcusu ülkemizi temsil ediyor. Bizim de gururumuz oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum dedi.